Kameralarımızı. Muhabirimiz Ahmet Akgül karşımızda, denetimin sıklıkla yapıldığı noktalardan birinde. Ahmet, denetimlerde tüm uyarılara rağmen nasıl bir tablo karşımıza çıkıyor, hala merak ediyoruz bunu. Ve uyum sürecinde aslında bir taraftan polislerin uyarıları da var. Onları da aktarır mısın bize?
Evet Zeynep Bulut Şener, sizin de ifade ettiğiniz gibi dün yayınlanan İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan bir genelge vardı. 81 ilde koronavirüs tedbirleri kapsamında uyarılar vardı ve o uyarılar kapsamında da bulunduğumuz noktada yine bir uygulama noktasındayız. Zeytinburnu'ndayız, 58. Bulvar üzerindeyiz. Az önce siz de ifade ettiğiniz zabıta ekipleri, polis ekipleri yine vatandaşları bu konuda duyarlı olması konusunda uyarılarda bulunuyor. Sabahın ilk saatlerinden itibaren farklı noktalarda biz denetimlere takip etme imkanımız oldu. İlk etapta toplu taşıma araçlarının olduğu noktadaydık. Esenler'deydik. Orada toplu taşıma araçlarında vatandaşların sosyal mesafe ve maske kurallarına uyup uymadığı takip ediliyordu. Ardındansa farklı bir noktaya geçtik. Gazi Osman Paşa'da yine bir pazar yerindeki denetimlere gittiğimizde ise orada da yine vatandaşların uyarıldığını gözlemledik. Tabii bir yandan sesli olarak uyarılar yapılıyor. Az önce ekranlarımıza da yansımıştır. Bir yandan da görsellerle, el broşürleriyle, hazırlanan el broşürleriyle o uyarılar gerçekleştiriyor. Zeytinburnu Belediyesi zabıta ekipleri tarafından vatandaşları bilinçlendirmek, bilgilendirmek amacıyla yine el broşürleri dağıtılıyor. Kameraman arkadaşım Tarık Aş'tan da o detayı göstermesini rica edeceğim. Sağlıklı günler bizi bekliyor diyor. Tabii önemli kurallar var. Maske, 1,5 metrelik mesafe ve temizlik başlıkları altında bir broşür yayınlanmış ve Zeytinburnu Belediyesi ekipleri tarafından da yine buradaki esnafa ve vatandaşlara bu dağıtılıyor. Aynı zamanda sözlü olarak uyarılarda bulunuyor. Vatandaşların o sosyal mesafe kurallarına uyması için uyarılarda bulunuyor. Bir başka detaydan daha bahsetmek istiyorum. Kameraman arkadaşım Tarık Aşçı'dan hemen bankları görüyoruz. Daha öncesinde bu banklar burada kurulu bir şekilde vatandaşların oturmasına, dinlenmesine müsaade ediliyordu ama malum koronavirüs tedbirleri kapsamında da işte o banklar buradan kaldırılıyor ve şu sıralarda da o çalışmalar devam ediyor. Bu banklar kaldırılacak. Ardından tekli ya da aralarında 1,5 metrelik mesafeleri bulunan banklar şeklinde kullanıma sunulacak. Evet, 81 ilde devam eden koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulamalar devam ediyor. O kapsamda da İstanbul'un 39 ilçesinde de bu denetimler sıklıkla devam ediyor ve önümüzdeki günlerde de bu denetimlerin devam etmesi bekleniyor. Vatandaşların maske ve sosyal mesafe konusunda duyarlı olması ve bu kurallara uyması yönünde uyarılarda bulunuyor. Son olarak bir de şunu belirtelim. Bültenin başında siz belirtmiştiniz kurallara uyuluyor mu diye. Geçtiğimiz günlere nazaran baktığımız zaman vatandaşların bu kurallara daha fazla riayet ettiğini gözlemliyoruz. Pazara girdiğimizi söylemiştik. Minibüsleri kontrolüne şahitlik ettiğimizi söylemiştik. Orada vatandaşların geçtiğimiz günlere nazaran daha fazla bu kurallara riayet ettiğini, maske takımına ve sosyal mesafe kurallarına uyduğunu söyleyebiliriz. Zeynep Bulut Şener.